Sen Kur'an kursuna gelmiyorsun ya la.
Sen gidiyor musun?
Nereye?
Kur'an
Buraya gidiyorum lan. Gelsene. Evde mi duruyorsun sen?
He. Arada on bir on ikiye kadar yatıyor.
On bir mi? Onda kalkardın gelirsin kahvaltı yaparsın.
Be. Ben on birde bile kalkamıyorum. Ben onda kalkıp kahvaltı yapıp geliyorum. Zaten üstümü bir saatte giyiniyorum filan. Saçımı maçımı tarıyorum. Tuvalete gidiyorum, tuvalete gidiyorum. Ama ben sprey sıkıyorum. Yumuşatıcı. Bak. Yumuşacık.
Hiç aldım öyle şey dedi.
yirmi.
Çocuğum basıyor.
Hemen ben şurayı basak. Yar
Büyük binayı al da be. Adamlar kafalarını vuralım.
Toki'den atlıyormuşsun tamam mı? Ya da Toki'de duruyormuşsun, adamı havada bam bir vuruyormuşsun. Hı.
Ya da ona ananın şeyi var. Hangisini alacağız? Gelen var mı? Bir kişi geldi. İki, üç, dört kişiler. Yok oğlum. Bu tarafta silah var. Diyecektim o değilmiş. Onun adam butlandı hemen aşağıda. Geç geç geç. altı x istersen veririm aslanım.
Tam sana ver. Yukarıda dört x var da alırım ben.
Al istediğin al ya. Silah var. Benim çekti var ya. Geldi. Kötü olan bu.
Lan aman hakikaten.
Uf. Gel hemen beni vur.
Kürt mü lan bu?
Şerefsiz orospu çocukları.
Kürtlerin hepsi geberecek oğlum.
Ne silahımı aldım. İyi çektim.
Ölsün ilk köpekler.
İhanet yapıyorlar bir de.
Kürt köpek.
Verme ya. Havada kalmamıştır zaten de.
Bir gram da Kürt'e saygım yok lan.
Geliyor.
Bir tane daha Kürt olsun da görem.
Amına kodumun çocuğu ya.
Türkiye baksana. Nerede lan?
Yatsın aşağı Türkler.
Nerede lan?
Şöyledir. Arka
Anam vallahi gördüm. Şurada kanka kucağımda tam.
ölsün Türkler.
Bir tane baydım ben.
Al ölsün Kürtler. Yatın aşağı.
Değil mi onlar?
Gitti. Kafasına bir tane vurdum Mosin.
Benim bir tane kill vardı lan, çaldın mı?
Ya. Sen bir oğlum arkadaşını bayıltırsa ben de diğerine vurdum.
Anan adam sıkıyor bana.
Bir dakika. Bayılma.
Ben mı?
Burası en üst kat değil mi ha? Buradaymış. Bak ben de bunu aldım.
A V M'yi kap. Bana bir keskin sen silah verebilir misin?
Mosin attım oraya.
Nasıl aldın?
Hı hı. Alacak sana mermisini de buraya attım.
Al bir tane. Hadi Rafet gel.
Bak tam şurada mı ne dedim.
Yenilmez kirler. Hadi oğlum şunlar. Var ya orada Türk olsaydı, Türk olsaydı bitirmezdim var ya. Şimdi sen bitirmezdin sen. Nerede lan?
Yatan aşağı roş atmış. Yatalım aşağı.
Yumruk at.
Aldı direkt. Nereden sıkıyor lan o? Gel hele gel gel. Oğlum sen kimin tokisinde kime sıkıyorsun lan?
Babamın dokisinde bana katına.
Alo. Gel bak ben şuradakini aldım gel. Burada mıydı? Aynen. İşte bak burada. Bunları aldım.
Ama çık ya.
Sen kimin tokisinde kime yakıyorsun?
Hadi gidelim, alan gelir diyecek. Oo, burada baskın var kanka. İşimiz var.
Bir baskın yapılır bu Türkiye.
Nerede onlar? Onu ne oluyor? Ne oluyor?
Dön oğlum. Parlaklığı açıyordum tam ya. Şansımı sikeyim. Yürü lan basıyoruz.
Abdülkadir. Abdülkadir.
Amına koydum.
Geldi geldi bir tane kanka. İki kişiler, ben pustum.
Amına koyayım.
Ben mini çekeyim abi, ben çek.
Yapalım beş kişi.
Ananı sikeyim. M K'lı amına koyayım.
Nerede? Amına kodumun çocuğu ya.
Nerede?
Oğlum ne ara lan, ne ara çıktı bunlar?
dört kill. dört yüz on iki hasar.
Kaç kill var bende bir.
Ha bu oyun iyiydi ya amına bu.